Meydan okuman şu an bende var. Kabul ediyorum. Edeyim mi?
Sanmıyorum.
Kab ah siktir reddettim ya pardon.
Ben, ben şimdi gönder
Heh, şu an geldi evet.
şimdi gönderdim.
Tamam. Geldi. Hadi bakalım.
Tamam.
Doğu Anadolu bölgesinde bulunan bir ilimiz. Bunu birbirimize söylememek şey söylememek derken hani sana aynı bana aynı büyük ihtimal hani tahmin ettiğim kadarıyla. Bu ne? Sen bu mesajı bana mı gönderdin?
Hı.
<laughs> Birbirimize yazabiliyoruz mu?
Evet. Ya sesin çok kötü geliyor. Benim internetim çok dandik ya. Aa ben neymiş?
Sıra sende.
Evet yazabiliyormuşuz.
Şimdi Doğu Anadolu bölgemizde bir ilimiz. Ben bununla başlayacağım. Ha siktir yok. Hı. Doğu Anadolu. Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'da hangileri var ki? Da orası.
Ee,
Ha, bu olabilir belki. Sen buldun mu? Buldum deme ya.
herhalde buldum.
Ya Ardahan mıydı?
Hayır.
Neresiydi?
Seni hala devam ediyor mu?
Hayır devam etmiyor. Bitti oyun.
Seni hala devam ediyor mu?
Hayır. Bitti.
Ee, oyunun.
Bitti bitti. Bitti.
Benim internet Hmm, hmm. Benim internetim çok kötü olabilir.
Senin
Arkadaşlar hmm, bize bir internet olayı. Şu an iyi. Me- meydan okuyorum sana.
il, il neresi? İl neresiydi? Oğlum ili söylesene devlet sırrı değil.
Hakkari senin.
Oğlum Hakkari Doğu Anadolu bölgesi mi?
Anlayamadım. Doğu Anadolu'ymuş.
Aa, Güneydoğu değil miydi oğlum o ya? Ah, ben de
Şey Güney mi? Güney öyle bir şeydi hatırlamıyorum. Ben sana arkadaş şey gönderiyorum sürekli.
kankam gelmiyor şu an.
Ama sen kabul etmiyorsun beni.
Gelmiyor.
Ee, senin de mi Hakkari'ydi?
Benim de ikimizinki aynı. Yo olmayabilir. Ben A'yı denedim. A, yo A'yı deneyemeden sen buldun. Kanka bölgeler aynı. İkimizin de aynı.
Efendim?
Sorular aynı. Duyuyor musun beni?
Ee,
Alo.
sarhoş gibi geliyor biliyor musun sesin?
Benim sesim.
Niye böyle ya? Aynen. Benim yani niye böyle oldu anlamadım.
Ne yapacağız?
Şu an iyi.
Şu an iyi mi?
Bak ben sana sürekli gönderiyorum sen oyunda oyundasın falan gözüküyor.
Kanka ben de sana gönderiyorum gelmiyor ama. Ben de sana gönderiyorum gelmiyor ama.
Tamam gönder bana. Bana gönder bakalım. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Gönderiyorum.
Gönderdim. Heh, geldi. Okey.
Kabul ettim.
Kabul ettin. İlk kelime kendisi, ikinci kelime zıt anlamıdır. Haydi sıra bende. Bununla bir başlayalım. Aha, direkt kafa asıldı. <laughs> Bende sıra. Oy, bir tane harf var ya efsane çıktı. Hadi be.
Ee,
Ah, sen buldun olmadı. Bana ne bu? Az.
hissediyorum.
Hmm, birinin ilk kelime kendisi.
Anladım.
Buldun mu?
Aa,
Aa,
hissediyorum.
nasıl hissediyorsun ya? Hissetmezsin bence.
Yok. Ha- harfi hissediyorum. <laughs> Yani
<laughs> Mek, mak, mek.
sana ipucu verebilirim.
Ne var bakayım?
Sen bana bir harf ver, ben sana bir harf vereyim.
<laughs> Bana ne?
Ha? İ.
İyi. Aa, bendeymiş lan sıra. Çok güzel.
İ bana bana ver bir tane.
K.
Ne?
K.
K.
Ee, buradan ne bulabiliriz?
E.
C. Neymiş? Allah Allah. Oğlum çok zor lan. Bunu deneyeceğim yani.
Vallahi dur bakayım.
As.
Ananı ya.
Oo, buldum. Çok güzel. Aa, bulamadım. Çok güzel.
Ne lan?
Aa, söylemiyorum. Hadi be.
Hmm.
Aa,
Ama <laughs>
bu at. Dur ya.
bir geçmiş gelecek. Ana hiç
Geçmiş gelecek. Hadi be.
aynen senin de öyle değil mi?
Evet evet öyle.
Rövanş yap dedim.
Tamam, yapıyoruz şu an. Bir meslek. Şununla başlayalım. Kafa direkt asıldı. Senin nasıl?
Bu hangisiydi?
Allah Allah. Sen buldun. Ben hala bulamadım mal gibi.
Oğlum nasıl bir harf tahminim var ya? Oğlum nasıl tek atabiliyorsun ya?
Ya sen bana bırak ya.
Ya bırak ya. Oynamayacağım.
Oğlum bunu hile, hilesini indirdim ben hilesini.
Oğlum, ya oğlum vallahi daha <laughs> oğlum nasıl buluyor?
Bak sana söyleyeyim. Ne? T.
Hey, tamam teşekkür ederim. Bu. Aha buldum.
<laughs> Hadi lan C.
Oğlum nasıl
C.
nasıl bulabiliyorsun ki?
C. C yazdın mı?
Tamam yaptım yazdım sıra sen. C, C'yi yazdım başka.
I. I'yı I yaz.
Hı.
I.
Baba buldum. <laughs> Kelimeyi buldum. Ya yapma ya.
Sen mi?
Sen benden önce buldun.
<laughs> Ben bilerek tek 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 gittim.
Yalnız ben sigortacı yazmayacaktım biliyor musun?
<laughs> Ne yazacaktın?
Kaportacı.
Kaportacı. Kanki istek atıyorum. Sen niye kabul etmiyorsun ya? Hep ben bekliyorum öyle ha.
<laughs> İyi ki de sen bulmuşsun. Kanka isteğin bana gelmiyor.
Allah Allah. Sen atsana. Ben o, o ekranda sana tak diye atıyorum. Sen kabul etmiyorsun büyük ihtimal.
Oğlum yok hayır gelmiyor ya.
Sen ya şeye geleceksin.
altmış altmış. Tamam ben seni...
Ana sayfaya gelip kabul edeceksin.
Oğlum benim şeyim bitti ya. Param bitti. Bırak ben yeneyim. Bir para verelim.
Bir
Ya bir git ya. Bunu da tekte bulursam var ya.
Allah Allah.
Ha bulamamış pardon.
Kanki Afyon denir. Afyon denir. Ee, ne var lan? Hmm, aklıma gelmiyor. Ne var ki?
Ne bileyim.
Ee, hı?
Bilmiyorum ki kanka. Ne bileyim benim de aklıma gelmiyor. Euro var. Dolar var.
Taso.
<laughs>
Taso taso.
Şey var. Yen var. Dinar olmadı. Dinar değil büyük ihtimal. Dinar değil.
Evet aklıma gelmiyor. Afyon bir şey.
Dinar değil. Hmm. Başka ne var ki? Bu, bu, buradan da bayağı kültürsüz olduğumuz belli oldu.
Bulduğum bir yer söyle ben de sana söyleyeyim.
Tamam bir dakika. Şunu bir Aa, hayır söylemeyeceğim.
Ne?
<laughs> Şey A.
Aa, onu evimde buldu.
Sen de söyle.
M.
<laughs> Bunu ben de buldum. Ma ma ne ki?
<laughs>
Ma. Hadi be.
Ma Has ben sen buldun.
Şşş.
Oğlum ben mi malım? Ben mi malım?
Kanki ben de bilmiyorum şu an yani.
Hı.
Aa, Manat.
Sen ne?
Ben ilk Manat bilmiyordum yani böyle bir şey.
Manat ya. Oğlum her gün kullandığımız para birimi.
Tamam.
Anasını satayım manatı nereden bileyim ben?
<laughs> Bak ben sana istek attım şu an.
Gönder. Gelmiyor bak şu an bak gönderdiğim istek bana gelmiyor.
Ana sayfada
Ana sayfa. Ana sayfadayım.
ana sayfadasın değil mi şu an?
Evet. Evet ana sayfadayım.
Meydan oku dedim.
Heh, şu an geldi. Oğlum bütün puanlarımı çaldın ya. Bir iş pozisyonu.
Bitince ne oluyor ki?
Bitince oynayamıyoruz.
Ah, siktir, bağlantı kurulamadı dedi.
Hadi be.
İnternetim falan herhalde sıkıntı. Ama şu an iyi yani bilemiyorum.
Devam edebiliyor musun?
Aa, bir daha yolluyorum.
Yok ben şu an oyundayım.
Sen devam mı ediyorsun şu an?
Hı hı.
Ben sana istek yollamayayım mı şimdi?
Kanka ben oyundayım. Nasıl olacak bu iş?
Çıkış yapabilirsin istiyorsan.
Bir dakika. <laughs> Ben kazandım. Hmm, yoll- yollayabilirsiniz şu an.
Çekimdeyiz kardeşim hadi ya.
Tarihimizin en önemli bilim insanlarından biridir. Tarihimizin en önemli bilim insanlarından
Ananı ya yanlış şeye bastım ya.
<laughs> Hayko Baba.
Hazreti Adem kanki.
Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs>
<laughs> Aa bende miymiş?
Sıra kimde? Sende.
Bendeymiş.
Haberin olsun.
Aa ikinci harfi de çıktı. Oğlum ben bilim insanı tanımıyorum ki. Ben bilim insanı tanımıyorum ki.
Oğlum şey Haluk Tatar değil mi lan?
Ali Biçim.
Ben tanımıyorum musun? Allah Allah.
Bilim insanı, bilim insanı. İbn Sina'yı bile pardon İbn Sina.
Tövbe estağfurullah.
Yanlış söyledim lan. <laughs> Sürekli öyle telaffuz ettiğimiz için aklımda öyle kalmış. Adam dediğim büyük saygılı değerlerimizden.
Hmm.
Yani
Hadi hadi.
Adam caminin ortasında şey fokurdatıyor ya.
Anahtarı tutturamam.
Sigara içiyor.
Kim lan o?
O Mimar Sinan'dı.
Bulduğum bir kelime söyle. Şey harf söyle, ben de sana söyleyeyim.
Bana ne? Oğlum bu Selma Hünel lan.
Ee,
Aa oğlum nasıl bir şey? Yok oğlum ben böyle bir bilim insanı tanımıyorum anasını satayım. İnşallah bulunca he demeyiz.
aynen. Harbiden o, o koyar zaten.
Aha bir tane daha buldum çok güzel.
Ee, B, B harfini dene kanki. B harfi.
<laughs> Hayır. Çünkü denemiştim.
Ne? Hadi be. <laughs>
Ben buldum.
Aha buldum lan.
Ben de buldum.
Aha,
Tahmin etme, tahmin etme, tahmin etme. Hı.
artık. Öldüm lan ben.
Has, kazandım. Kazandım, kazandım.
Fermat mı? Oğlum bu ne bu?
Evet, Ferman ben buldum.
Türkücü değil mi?
Ferman. Aa ben bunu ben Ferman yazacaktım. Fermat tanımıyorum kanka ben böyle birini. Fermat. Fermat. Nasıl bir bilim insanı?
Ya bu,
Hangi dönem bilim insanı acaba? Bu dönemin ise bilmemiz imkansız zaten. Ben bu dönemden hiçbir bilim insanı tanımıyorum.
bence bu ne bileyim bayağı eskilerden falan olmalı.
Olabilir.
Ben yani kitaplarda falan bu okulda okulda öğretmediler bile.
Yani ben her günlük
Bu bugünlük
günlük yüz ansiklopedi okuyorum. Hiç böyle bir bilim insanı duymadım.
ne?
Günlük yüz ansiklopedi okuyorum. Hiç böyle bir bilim insanı duymadım.
Ay, anlayamıyorum sesini. Ben şey demek istedim.
Ya baş, baş, baş.
Ee, kapatıyor muyuz?
Kapatalım evet yavaş yavaş.
Sesin net gelmiyor bana ya.